Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Isı sıcaklık 7 videosuna geldik. Soruların ikincisindeyiz. Bu olayı sorular üzerinde daha iyi kavrarız diyerekten hani müfredatın içine kısılıp kalmak istemedim. Ne varsa önünüze getirmeye çalışıyoruz. Şimdi bakalım bu örnekte ne var? Niceliklerinden hangileri bulunabilir? Neyi bulacakmışız? Bir maddenin öz ısısını, yani C'yi biliyoruz, sıcaklığını biliyoruz, güzel, kütlesini biliyoruz, hacmini de biliyoruz. Maşallah her şeyi biliyoruz yani. Buna göre bu maddenin, ha güzel, bak buradan hemen söyledik. D eşittir M bölü V ya sonuçta. M'yi biliyorsak, V'yi biliyorsak öz kütleyi de buluruz. Bu tamam. Isı sığası. Isı sığası dediğimiz şey arkadaşlar cismin yani kütlesiyle öz ısının çarpımıdır. Öz ısıyı biliyorum, kütleyi de biliyorum. O zaman MC'yi de bulurum. Buna da tamam dedik. Genleşme katsayısı. Yok artık LeBron James yani. Nereden gireyim? Hani 3'e tamamladık böyle ısı, sıcaklık falan öyle konuşunca bir de genleşme ile ilgili bir şey yazalım dedik. Bunu bilmeniz mümkün değil. Yani buna yanaşmanız deneysel işlemle ancak olur. Ya da bir sürü onun hani formülünü doğrulayan eksikleri bana verirsin. Ben de bak bunu buradan buldum derim. Yani bunu bulamazsınız arkadaşlar. Bu soru 1 ve 2'ye gider. Evet, öz kütle ile ısı sığasını bulduk. Devam edeyim şöyle. Şimdi evet, çevreden ısıca yalıtılmış sıvılardan, tamam çevreden yalıtmışız. K bölmesi, L bölmesi var. K'nin sıcaklığı L'ye göre daha yüksektir. Güzel, TK daha yüksekmiş. Sıvıları ayıran duvarda ısı iletimi olduğuna göre, tamam bu duvarda hani böyle etraf ısıca yalıtılıyor ama bu duvardan ısı transferi oluyor. Sıcak olan K'ya sonuçta sıcak olandan soğuk olana doğru ısı geçecektir. Onu söyleyelim. Isıl denge kuruluncaya kadar. Peki. Şimdi bakalım, yani kimin sıcaklığı nedir biliniyor ama bunların hal değiştirip değiştirmeyeceğiyle alakalı olarak hiçbir şey bilmiyorsunuz. Yani öyle bir garanti yok. Hangisi gerçekleşmez, gerçekleşemez demiş. Şimdi sıcak olan ısı verdiği zaman soğur olabilir. L de ısınır. Bu olur ya. Bu soğur, bu ısınır. Tamam, bu olur. Peki bu şimdi ısı veriyor ya. Şöyle bir şey olamaz mı arkadaşlar? Bu tam hal değişim sıcaklığındaymış. Şansa bak. Isıyı verince o zaman ne olacak? Katılaşmaya başlayacak. Çünkü sıvıydı, katılaşmaya başlayacak olacak. Bu da ısıyı alacak ya. Madem öyle hal değişim sıcaklığı konuşuluyor. O zaman L de hal değiştirebilir. Sıcaklığı sabit kalabilir. Ama ısınabilir de. Ya şimdi yani soğumak ne ya? Olmaz böyle bir şey. Yani ısı alıyorsun, nasıl soğursun? Olmaz. Şimdi bak bu oluyor işte. Bak K katılaşır. Yine aynı şey. Isıyı verdi. Hal değişim sıcaklığındaydı. Dolayısıyla sıcaklığı hani sabit kalaraktan orada hal değişimi gerçekleşti. Burası tamam.
L de kaynar. Şimdi bu da şansa bak, şansa bak. İşte hani hal değişim sıcaklığının olduğu bir durumdaymış. Evet. O da kaynayacak tabii. Doğru. Olabilir. Hal değişimidir. Bu da olur. Şuna tamam dedik. Buna tamam dedik. Ha bak şimdi K katılaşır. Hala ısı verdiği için sıvıdan katıya geçiyor. Tamam. Sorun yok. Yani çünkü katıdan sıvıya geçerken ısı alırsınız. Sıvıdan gaza geçerken ısı alırsınız. Ama bunların tersini yaptığınız zaman ısı verirsiniz. Buralar tutuyor. Şimdi sen L'ye ısı verdin. Güzel. L de ısınır. Olur. Olur. Yani şunun bir değişiği oldu. Bu da tamam oldu. K soğur. L kaynar. Şimdi bakalım. Şimdi K soğuyor. Tamam. Onu evet soğuyor. Yani olabilir. İlla hal değiştirmesi gerekmiyor. Isıyı verdiği için sıcaklık düşüyor. L'ninki de artıyor diyebiliriz. Bu da tamam oldu. Bayağı bir tamam. Bir tek şu 2 numara olmaz. Diğerleri olur diyoruz. Güzel sorudur. Yani burada hal değişimini düşünmek zorundasın. Haberin olsun. Şimdi deniz kenarındaki tahta bir kap içerisinde saf su bulunmakta olup üst yarısı donmuştur. Sana böyle vermişler. Şimdi böyle bir şey olduysa suyla buzun bir arada olduğu yerde zaten 0 santigrat derece olur. Yani bu yavaş yavaş donuyor arkadaşlar. İlk önce yüzeyi donuyor. Soğuğu yedikçe buz burada kalınlaşıyor. Giderek aşağıya doğru ilerliyor, tamam mı? Onun için şu anda burasının sıcaklığının eksi T santigrat derece bir şey olduğunu söylemeliyim. Biraz önce dediğim hani aynı gün çektiğimiz için hani suyun olayından dolayı bakın su, tekrar söyleyelim onu. Yani üstten donuyor ya. Şimdi şöyle bir şey var bak. O artı 4 derece olayını bir daha anlatıyorum. Burada 4 derece var, öz kütlesi 1. Eğer 4 dereceden daha soğuk hale getirirseniz öz kütle düşmeye başlıyor. Dolayısıyla artık öz kütlesi düşen yüzeyden ayrılamıyor. Onun için ilk önce o donuyor. Bunu yaşadığın anda bak diyelim ki o 4 dereceden yani su oldu 4 derece, her yer 4 derece. Daha da soğuk gelirse burası 3 derece olduğunda hani benim artık yapacak bir şeyim yok. Yani buralar hala 4 derece. Dip zaten 4 derece, tamam mı? Ama buradan aşağı doğru indikçe sonuç olarak hani burada her şeyi yakalayabiliriz. Buraya 0 dedik ya, 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur. Hani buradaki illa en alt 4 derece olacak diye bir şey yok. Yani bir kaptan bahsediyoruz. Ama en azından Y derece, yani Y 0 santigrat dereceye burası pozitif bir şeyler yani sonuç olarak. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. X noktasının sıcaklığı 0 santigrat derecenin altındadır. Peki yani onu söyledik zaten, doğru. Y noktasının sıcaklığı suyla tanıştığı yer 0 derecedir. Doğru. Z'nin sıcaklığı ise artı 4 derecedir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bak buna garanti veremezsin bana. Yani burada bir kaptan bahsediyoruz. Yani biraz daha soğuğu yese tamamı donacak. En alt hep 4 derecedir garantisi veremezsin. Yani şöyle bir şey olabilir. Bak mesela şöyle şöyle ya diyelim ki.
Burası işte 0 derece. Bura 1 olur, 2 olur. Şansa bak burası 3 olur. Biraz daha aşağı iner buz. Nereden olduğunu bilmiyoruz ki 2 olur. Bunu bilemezsin. Bu sorunun yanıtı 1 ve 2 arkadaşım yani. Ona dikkat. Tamam, devam ediyorum. Evet. Şimdi niceliklerinden hangilerine bağlıdır kim? Ağzı açık bir kapta ısıtılan tuzlu suyun, peki tuzlu su. O zaman buradan galiba kaynama noktası dayağı yedi şu anda. 100 derecede yapamayacak bu işi. Kaynamaya başlamasına kadar geçen süre. Tuzlu suyun kütlesine. Tabi canım yani ocağı açtın üstüne koydun yani tencereye tuzlu su var işte diyelim ki. Miktar fazlaysa tabii ki de süre çok olacaktır. Hangilerine bağlıdır? Buna bağlıdır. Kabın bulunduğu noktadaki hava basıncı dedik ya, dış basınç olayı etkiler arkadaşlar. Dış basıncı arttırırsanız düdüklü tencereden aklınıza gelsin. Su 100 derecede kaynamaz, daha yüksek sıcaklıklarda kaynar. Tam tersine dağa taşa giderseniz su o zaman basınç azalacağı için kaynama kolaylaşır. Dolayısıyla atıyorum kafadan 80 derecede kaynarsın. Tabii ki de hava basıncına bağlı. Bu da tamam. Suyun içinde çözünmüş tuz miktarı. Zaten onun saflığını bozuyorsun sen. İşte bunu hangi oranda yaptığına bağlı olarak tabii ki de 100 derecede kaynamayacak. Biraz daha yukarıda kaynayacak. Bunların hepsi kaynama noktasına evet etki eden arkadaşlar. Hepsine bağlıymış valla. Devam ediyorum. Şimdi aynı maddeden yapılmış X, Y, Z cisimlerinin düzgün ısı veren özdeş ısıtıcılarla ısıtılması sonucunda sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Cisimlerin kütlelerini karşılaştırınız. Zaten bak hal değişim sıcaklığı hepsinde 2T. Aynı maddeden yapıldığı için bu çok normal. Şimdi bakalım burada. Kütleleri bulacağız. Düzgün ısı veriyordu ya, T sürede Q ısı verirse 2T sürede 2Q verir. Yazdım. Şimdi bakıyoruz artık. Burada da 2T sıcaklığa çıkılmış 2Q'yu yakaladım ben. Bunun için şunu yazacağım. Q eşittir mx çarpı C çarpı sıcaklık değişimi zaten delta T. Ne kadar ama 0'dan 2T'ye çıktı. Bizim bunu 2T yazmamız lazım. Tamam, bunun için yazıyorum aynı şeyi. Bak bu da sıcaklık değişimini yaşadığı aralık nedir? 0-2T. O zaman bu da 2Q almış. Buna da hemen ben niye buna 2Q yazmadığımı bilmiyorum. Herhalde kafadan şunları böyle bir güzel götürdüm ben herhalde. Neyse. Şimdi burada 2Q var. Ondan sonra MY var. Çarpı C var. Sıcaklık değişimi de T oldu. Bu buradan çıktı. Buna bakıyorum. Burada Q almış artık. Bu da T değişimi yaşamış. Q eşittir MZ çarpı C çarpı T oldu. Şimdi birinci ile üçüncünün aynı olduğunu görüyoruz. MY onlardan iki kat. Bak M'yi yalnız bırakınca Y daha büyük. Nereye yazalım? Y en büyük oldu. X ile Z birbirine eşit oldu. Evet, öpüyoruz arkadaşlar. Tamam, devam edelim bakalım.
Isı iletim hızının yani en çok sorulan modeli. Boyutları aynı olan KLM çubukları şekildeki gibi birleştirip birer uçlarına mumlar tutturulmuştur. Tamam. O1, O2, O3 noktalarından aynı anda özdeş ısıtıcılarla da ısıtılacak. Tamam. Buradan ısı bu tarafa doğru yayılacak. Tamam mı? Evet. Buna göre önce 2, şampiyon bu. 1 numara bu. Sonra 1, 2 numara bu. En sonunda 3 numaradaki mum düşüyormuş. Şimdi bakalım 1 ile 2'yi karşılaştıralım. K'lar zaten ortak. O zaman bunun 1 numara olarak hızlıca mumu eritmesinin sebebi M'nin L'ye göre daha iyi olması. Isı iletim hızlarını karşılaştırıyoruz ya. M, L'den daha iyi ısıyı iletiyor diyebiliriz. Şimdi buna baktığımızda ne olacak? Hani sonuçta şuraya bakıyorum. O zaman bak M'ler ortak. 1 numara ile 3 numara demiştik ya. O zaman K ile L'yi karşılaştırdığın zaman K de L'den büyük. Zaten hepsini karşılaştırmanı istiyor yani, kusura bakma. Herkes L'den büyükmüş. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi peki bunu yaptık. 1 numara ile 3 numara, yani pardon 2 numara ile 3 numarayı karşılaştıralım hani sıralamada. Bakıyorum L'ler ortak. Bu önce düşmüştü. Neden? O zaman KM'den daha iyi oldu. KM'den daha iyi oluyorsa hemen sıralamayı burada yapıyorum. KML diye güzel oldu. Arkadaşın sırasını buluverdik bile. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Vallahi bugün çok yorucu oldu arkadaşlar. Yani bak aramızda kalsın şikayet ediyormuş gibi olacağım. Yani ben bunları yazıyorum ya, annem geliyor, babam geliyor, işte diyor ki ne yapıyorsun oğlum, ne ediyorsun, nasıl yazıyorsun bunları böyle, yoruluyorsun kendini falan böyle anlatıyor. Laf anlatıyorsun falan böyle. Uzadı iş ya, cidden uzadı yani. Neyse artık biraz yorgunluk var, o yüzden çok uzun sürede yaptım. İdare edin bu defa. Şimdi yargılarından hangileri doğru olabilir? Bakalım. Çevreden ısıca yalıtılmış saf su bulunan bir kaba buz parçası atılıyor. Peki deniz kenarındaki bu kaptaki buz miktarı zamanla değişmediğine göre. Bir dakika şimdi. Buzu attık suya, buz miktarında bir değişiklik yok. Suyla buz ne zaman birbirine dokunmaz? Ne zaman ısı alışverişi yapmaz? Bu ancak ve ancak arkadaşlar 0 santigrat derecede olabilir. Kimse kimseye dokunmuyor. Buz 0 derecenin altında. Evet. Su da 0 derecenin üstündedir. Hayda. Bir dakika şimdi. Şöyle doğru olabilir dedik ya. Buz ve suyun sıcaklıkları 0 derece olur. Biz galiba bunu bulduk. Ama diğerlerine bakalım şimdi. Şimdi şöyle olamaz mı? Sen şimdi 0 santigrat derece nasıl yazacağız? 0 santigrat derece buz noktası bu. Burası da 0 santigrat derece su noktası. Sen eksilerden geliyorsun. Ben artılardan geliyorum. Kapışıyoruz. Kim kimi yiyecek diye bakıyoruz, tamam mı? Ama şansa bak, tam ben sıfıra geldiğimde sen de sıfıra geldiğinde buluşmuş oluyoruz. Kimse kimseye bir şey yapmamış oluyor. Ama ben başlangıçta eksiyim, sen de artısın. Şimdi buz onun için 0 derecenin altında, su da 0 derecenin üstünde olabilir. Bu tamam.
Buzun sıcaklığı 0 derecenin altında, suyun... Hoppa, bak bu olmaz arkadaşım. Su şu anda hal değişim sıcaklığında hazır bekliyor. Buzun sıcaklığı 0 derecenin altındaysa o zaman suyu buz yapmaya başlarsın. Su kütlesinde azalma olur, buz kütlesinde artış olur. Ama hiçbir şekilde değişim olmadığı söyleniyordu. Bu olmadı arkadaşlar. Sorunun yanıtı 1 ve 3 oldu. Güzel soru. Bütün yani alternatifleri düşünmeni istiyor, görmeni istiyor. Şimdi bakalım, bu grafiği ben çizerken çok beğenmedim. Böyle abuk sabuk oldu ama idare edeceğiz artık. Şimdi aynı koşullarda ısınma grafikleri verilen XY maddelerinin türleri ve kütleleriyle ilgili yani ne söyleyebilirsiniz demiş. Şimdi baktığınız zaman yani şuradan hal değişim sıcaklıkları aynı olduğu için bunlar aynı madde olabilir. Bunda bir problem yok. Ancak yani aynı madde olabilir. Bak türleri ve kütleleri ile ilgili X, Y madde. Aynı, dediğim gibi aynı madde olabilir. Aynı olabilirler. Çok kesin olmamakla birlikte çünkü bir sürü şey var. Aynı olabilir. Yazayım şöyle. Tamam. Ancak şuraya baktığınız zaman bu işte zaman ya Q kadar ısı almak demek oluyor. Buraya baktığınız zaman da burası 2Q kadar ısı almak demek oluyor. O zaman ben X'in mesela kütlesinin M olduğunu, Y'nin kütlesinin de 2M olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Yani oradan daha büyük bir kütle ile karşı karşıyayız. Ona bir bakalım. Şimdi buraya baktığınızda bir de burası var. Bak sıcaklık değişimi, hani sıcaklık değişiminin olduğu yere bakıyorum. Delta T aynı. Ama biri Q almış, biri 2Q almış. Şimdi Q alana bakalım. Kimdi o? Şimdi bakarsak eğer Q demiştik ya. M çarpı Cx çarpı delta T. Güzel. Buraya bakıyorum. 2Q var. Eşittir. O zaman burada hani 2M olabilir demiştik ya. 2M çarpı CY çarpı sıcaklık değişimi de bu. Çat çut gitti bunlar. Q'lar da gitti. Bunlar da gitti. Delta T'ler de gitti. Cx eşittir CY çıktı. Bir ayırt edici özellik daha tuttu. Yani biz burada hani sonuç olarak aynı madde olabilir dedik. Aynı madde olunca da hani Q eşittir ML diye yapıyoruz ya. L'yi aynı kabul etmiş oluyoruz. Yani bunun çok olmasının sebebini kütleye bağladık. Bak bir özellik daha tuttu. Yani burada biz bunların aynı madde olduğunu iddia ediyoruz. Ama Y'nin kütlesinin iki kat olduğunu da söylüyoruz. Haberiniz olsun. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğeniyorsanız lütfen rica ediyorum sizden. Yani YouTube'daki yaptığım paylaşımların altına fikirlerinizi yazın, insanlar görsün. Yani fikirlerinize gerçekten ihtiyaçları var. Alayım mı almayayım mı diye arada kalan insanlar var. Hem onlara destek olun hem de bana destek olun. Görüşmek üzere diyorum.